Dur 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 dur. Dur hele dur hele. Ulan keşke Allah'tan başka bir şey isteseymişim ya. Engin yemek yiyecek yeri bulduk oğlum. Arabayı kapat da gel gel.
Emredersiniz başkomiserim.
Hey. Abo. Lan oğlum buraya biber miber asmışlar lan.
Γεια σας.
Yasas. Analopto.
Başkomiserim, onlar nedir?
Biber koleksiyonum oğlum. Sen acı sever misin?
Yok, sevmem. Ben İzmir Karşıyaka'lıyım başkomiserim. Bizim oralarda pek... Pek severim tabii. Yani iyi acı olursa neden yemeyeyim başkomiserim? <laughs>
Hı. İyi. O zaman koleksiyonumdan tadarsın biraz.
Allah razı olsun. Çok iyisiniz başkomiserim.
Bak.
Oh. Ben ne yesem acaba başkomiserim?
Sen bana bırak. Ben veririm siparişi, karışma.
Baş üstüne başkomiserim.
Ορίστε.
Bu famous Greek gyros nedir? Greek gyros tea ne?
Greek gyros.
Ne? Ya sen ne diyorsun kardeşim ya? Bu bizim bildik döner. Bizim ünlü Türk dönerimiz. Üzerine domates sosuyla yoğurdu koydun mu al sana İskender döner.
Όχι, όχι, δεν είναι τουρκικός. Είναι ελληνικός. Greek.
Ya bana bak. Gyros miros deyip durma. Dua et deplasmandayız. Yoksa çok fena kaza çıkacak elimden.
Başkomiserim sakin olun. Ben zaten döner yemek istemiyorum. Tavuk şiş yiyeceğim.
Tavuk şiş mi?
Evet. Bakın burada yazıyor.
Kız mısın lan sen, tavuk şişiyorsun?
Ama...
Sus lan! Sen Adana biliyor musun Adana? Esi bu Adana seris?
Άδανα.
Evet Adana. Çok güzel bir yerdir. Türkiye'nin güneyinde. Ceyhan'la Seyhan nehirlerinin arasında güzel bir beldedir. He? Bunlar çok cahil oluyorlar ya.
Hı.
Daha bir Adana'nın yerini bilmiyorlar ya. Ya bizim memleketimizde küçücük bir çocuğa sor. Atina, Selanik, Rodos, Mikos, Rodos böyle pıt gösterirler.
Μύκονος. Μύκονος.
Ha Miko bilirsin tabii Mikonos'u ya. Tabii bilirsin. Bak. Sen bize 2 tane 1,5 kuzu şiş getir. Ya Miami'si, Miami'si.
Μια μισή, μια μισή, no.
Ti! Ne? Yok mu? 1,5 yok mu?
Η μία θα πάρετε ή δύο. Μια μισή, no.
Allah'ım memlekete bak arkadaş ya. Adamlar koskocaman olimpiyatları icat etmişler. Daha 1,5 porsiyonu düşünememişler. Görüyor musun? Tamam endaksi, endaksi. Şimdi 2 bana, 2 de bu parlak kafaya, tamam mı? Çok acılı ha. Ha.
Οκ, εντάξει.
He. Ya 1,5 porsiyonsuz ülke mi olur arkadaş ya? Yeter mi?
Yeter başkomiserim.
Biraz şu 45'liklerden koyayım dur. Ha. Ha. Bak bunlardan her yerde bulamazsın ha. Bana özel geliyor Adana'dan. Yani kıymetimi bil.
Gerçekten çok iyisiniz başkomiserim.
Hı, güzel. Hadi koçum. Götür bakalım hadi. Hadi hadi. Hadi.
Ne oldu, acı mı geldi?
Hı.
Hı?
Hı.
Beğenmedin mi?
Hı. Hı.
Oğlum aklına bir şey mi geldi? Gözlerin yaşardı senin.
Ah. Ne oldu başkomiserim?
Sen burada biraz bekle koçum, ben geliyorum.
Ha.
Selamun aleyküm. Geldiğinizden beri yarım saattir bize bakıyorsunuz pis pis de. Belki hemşerizdir diye önce Türkçe bir selam vereyim dedim.
Ας το διάβολο ρε, φύγε από το κεφάλι μας.
Πρόσεχε πως μιλάς. Καταλαβαίνω ελληνικά. Θα έξυπνα.
Pis Türk.
Lan yavaş oğlum, yavaş çarp lan kapıyı lan. Şşş, alo! İlemu! Emis Türkiye Astronom 2! Ulan! Şşş, alo ulan! Ulan dazbaşa bak hele gitti ya. Ulan oğlum konsolosluğa monsolosuğa haber verin, bizi buraya kapattınız ulan!
Yalnız başkomiserim çok iyi dövdük değil mi herifleri?
Hakikaten güzel dövdük lan. Ha? Dövdük ne yere ulan bak. Herifler cücük gibi kapattılar bizi buraya. Hele bak sinirlerim bozuluyor arkadaş ya. Üzerime üzerime geliyor her şey ya. Oo! Şşş ulan! Sofya'ya da çok ayıp oldu arkadaşa. Daha ilk günden ektim kız arkadaş ya. Ulan zaten berbat bir baba olduğumu düşünüyor.
Daha ilk günden ne demek başkomiserim?
Bugüne kadar bir kızım olduğunu bilmiyordum demek.
Allah Allah.
Allah Allah. Evet. Al benden de o kadar. Allah Allah. Kalk ulan Biri geliyor kalk. Hah. Gel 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 gel. Aç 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 aç. Hah ulan bak avukat da geldi hele bak bak avukat. Ya avukat var ya babam mezardan çıksaydı bu kadar sevineydim şerefsizim. Hah.
Για αυτή τη φορά είστε ελεύθεροι.
Efter efteri. Hı.
Αλλά δεν πρόκειται να σας σώσω για δεύτερη φορά.
Fora. Hı.
Başkomiserim ne dedi?
Dedi ki emniyet teşkilatı olarak sizin içeriye atılmanıza hakikaten büyük icap duyduk. O yüzden haber alır almaz koşarak buraya geldik ve sizi çıkarıyoruz. Özür diliyoruz. Hatta şehrin anahtarını sana ne oğlum ne diyorsa diyor Allah Allah ya. Yürü. Efharisto.
Şimdi inandım sahiden babam olduğuna. Seni 2 saat yalnız bıraktım. Anında kavga çıkarmışsın.
Bak kızım. Hakikaten çok güzel Türkçe konuşuyorsun. Çok hoşuma gidiyor ama bazı şeyleri konuşmamız lazım seninle. Bir kere bir, babaya el kaldırılmaz. Vallahi eli taş olur bir daha yok. İki, bir daha öyle pabuç kadar dil de yok. Üç, bunu sonra konuşacağız yürü. Hadi. Gülme lan gülme hadi yürü.